Genç bir çift yeni evlerine taşınmışlar. Onlar sabah kahvaltılarını yaparlarken komşuları da çamaşır asıyormuş. Kadın kocasına bak komşumuzun çamaşırlarına bak, yeterince temiz değiller. Herhalde ya çamaşır yıkamasını bilmiyor ya da yanlış deterjan kullanıyordur demiş. Kocası eşine bakmış, hiçbir şey söylemeden kahvaltısına devam etmiş. Kadın komşusu ne zaman çamaşır assa aynı yorumu yaparmış. Aradan üç beş hafta geçtikten sonra bir sabah komşusunun çamaşırlarını tertemiz görünce şaşırmış. Bey, komşumuz en sonunda çamaşırlarını yıkamasını öğrenmiş. Doğrusu da merak ediyorum. Acaba bunu ona kim öğretti? Kocası demiş ki, ben bu sabah biraz erken kalkıp penceremizi sildim demiş. Hayat da böyle değil midir? Başkalarını izlerken gördüklerimiz pencerenin ne kadar temiz olduğuna bağlıdır. Öyleyse biz neyi nasıl görüyoruz? Olduğu gibi mi yoksa görmek istediğimiz gibi mi? Aynı pencereden dışarıya bakan iki kişiden biri sokaktaki çamuru, diğeri ise gökyüzündeki yıldızları görebilir.